Merhaba arkadaşlar, Patik Sükran adlı kanalımdan herkese selamlar, sevgiler. Bu bölümde sizlerle laleli patiğimin sol tarafından bir tane birlikte yapacağız. Patiklerimi üç aşamada anlatıyorum. Birinci bölümde sağ taraftan bir tane, ikinci bölümde burun kısmından bir tane, üçüncü bölümde ise sol taraftan bir tane birlikte yapıyoruz. Tığım iki buçuk numaradır ve başlamadan önce hatırlatmak istiyorum. Kanalıma beğeni ve yorumlarınıza destek olursanız çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Burun kısmını bitirdikten sonra üç sıra düz krem ördüm ve Bismillahirrahmanirrahim deyip başlıyoruz. İlk olarak dört tane krem, iki, üç, dört tane krem, iki tane yeşil, dört tane krem, üç tane mürdüm ve kalan ilmeklerimi ise krem ile devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. İlk sıram tamamlandı ve başa dönüyorum. Bir üst sıraya krem ile başlıyorum. bir, iki, üç tane krem, iki tane yeşil, dört tane krem, beş tane mürdüm, üç, dört, beş tane mürdüm, beş tane krem, iki, üç, dört, beş tane krem, bir tane pembe ve üç tane krem örüyorum. bir, iki ve üç. Sıram tamamlandı ve başa dönüyorum.
Bir sıraya geçtiğimde kremine başlıyorum tekrar. üç tane krem, iki tane yeşil, üç tane krem, dört tane mürdüm, bir tane krem. Sonrasında pembe ipimi alıyorum elime. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane pembe, üç tane krem ve sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir sıraya kremine başlıyorum. bir, iki, üç, dört tane krem, iki tane yeşil, iki tane krem, üç tane mürdüm, bir tane krem, pembe ipimi alıyorum sonra elime. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane pembe ve kalan ilmeklerimi ise krem ile devam ediyorum. bir, iki, üç ve dört. Sıram tamamlandı ve başa dönüyorum.
Bir üst sıraya geçiyorum. Tekrar kremine başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane krem, iki tane yeşil, bir tane krem, iki tane mürdüm, bir tane krem, yedi tane pembe, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane pembe ve kalan ilmeklerimi kremine devam ediyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir üst sıraya geçiyorum. Tekrar kremine başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane krem, iki tane yeşil, iki tane krem, bir tane mürdüm, altı tane pembe, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane pembe, bir tane krem, Bir tane mürdüm ve dört tane krem örüyorum. iki, üç, dört tane krem ördüm ve sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir üst sıraya geçiyorum. Krem ile başladım. bir, iki, <coughs> pardon, üç, dört, beş, altı, yedi tane krem, bir tane yeşil, iki tane mürdüm. Sonrasında krem ipimi alıyorum elime. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane krem, bir tane mürdüm, bir tane krem, bir tane mürdüm ve üç tane krem örüyorum. Sıram tamamlanıyor. Başa dönüyorum.
Bir üst sıraya geçiyorum. Kremine başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane krem, iki tane yeşil, iki tane krem, bir tane mürdüm, altı tane pembe, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane pembe, bir tane krem, bir tane mürdüm ve kalan ilmeklerime krem ile devam ediyorum. bir, iki, üç ve dört. Sıram tamamlandı ve başa dönüyorum. Bir üst sıraya geçiyorum. Kremine başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane krem, iki tane yeşil, bir tane krem, iki tane mürdüm, bir tane krem, yedi tane pembe, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane pembe ve kalan ilmeklerimi ise krem ile devam ediyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum.
Bir sıra geçiyorum. Krem ile başlıyorum. bir, iki, üç, dört tane krem, iki tane yeşil, iki tane krem, üç tane mürdüm, bir tane krem ve yedi tane pembe. iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane pembe ve kalan dört ilmeğimi ise krem ile örüp sıramı tamamlıyorum. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir üst sıraya geçiyorum. Krem ile başlıyorum. üç tane krem, iki tane yeşil, üç tane krem, dört tane mürdüm, bir tane krem, yedi tane pembe, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane pembe, üç tane krem ve sıram tamamlanıyor. Başa dönüyorum. Bir süre geçiyorum. Krem ile başlıyorum. üç tane krem, iki tane yeşil, dört tane krem, beş tane mürdüm, iki, üç, dört, beş tane mürdüm, beş tane krem, iki, üç, dört, beş tane krem, bir tane pembe ve üç tane krem örüp sıramı tamamlıyorum. Ve başa dönüyorum. Bir üst sıraya geçiyorum. Krem ile başladım. bir, iki, üç, dört tane krem, iki tane yeşil, dört tane krem, üç tane mürdüm ve kalan ilmeklerimi ise krem ile devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Böylelikle sıram bitti. Motifim oluştu arkadaşlar. Sizinle bir tane birlikte lale yapmış oluyoruz. Sonrasında başa geliyorsunuz arkadaşlar. Arasında başa geldikten sonra arasında iki tane düz krem örüyorsunuz. Videoyu başa alıp tekrar bir tane daha lale yapıyorsunuz. Sonrasında ise üç tane sıra krem örüp patiğinizi bitiriyorsunuz. Taban ve topuk kısmını videolar bölümüne tıklayıp aşağı doğru geldiğinizde video orada var arkadaşlar. Bütün taban ve topuk kısmı aynı oluyor. Oradan bakıp yapabilirsiniz. Bir dahaki bir yeni modelde karşınızda olacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.